Arkadaşlar, bugün sizlerle Seti ile Brainrot FF'de oynayacağız. O zaman geçelim, let's go. Arkadaşlar, kusura bakmayın, ben biraz gelişmiştim video dışında. Neyse, onları boş verin. Bugün sizlerle oynayacağız. Ve yanımda FF Fırat var. Brainrotlarımı kaçırıyor. Bu kadar kaçırmak yeter bence. Hepsini alacak yoksa. Şimdi arkadaşlar, FF Fırat'la ben tekim şu an. Onun için kimse yok. Haberiniz olsun. Böyle neden kimse senin brainrotunu çalmıyor diye. Ani bir giriş de oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu neden bana saldırıyor? Bekle, dur dur. Arkadaşlar, bu arada FF Fırat'ın kanalısı da var. Onun kanalına da abone olun. Ama onun kanalı şey oldu diye hatırlıyorum. Bir şeyler olmuş da kanalına, neyse. Anlatayım mı bilmiyorum. Biz neyse oyunumuzu oynayalım. Normalde bu oyunun videosunu çekecektim de zaman kalmıyordu filan. Şimdi bunu alayım mı? Bizim seven biz senle ve sevimiz var. Olur. Bu tur bittiğinde olur. Olur bu bittiğinde direkt yazalım. Bir dakika arkadaşlar. Lan bu neden çöktü ya?
Base'indeki brainrotları çalacak. Bekle bekle. İzin verir miyim bunu? Şu an ama bence yeterince zenginiz arkadaşlar. Ufak bir konuşmadan sonra. Onu da zengin ettik yani. La! 11 milyona nasıl ulaştık? Aslında ne diyorum, zaten Brainrot saniyede 1K verecek. 1K. Aa, bu Brainrotlar da varmış arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi videonun konsepti değişti. Size FF Fırat'ın şeylerini göstereceğim. İlk önce bu. Bunu ben verdim. Efsanevi Akababa. Bu altın efsanevi katil balina. Bunu da ben verdim. Bunu kendisi toplamış. Rakunu saniyede 458 veriyor. 23.2K. Burada manga en iyilerinden bir tanesi bu bana göre. Bu ve benim verdiklerim. Buraya ben yer miyim? Selamünaleyküm, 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 selamünaleyküm. Hoppa. Hop. Dur bir dakika. Onu hapsettim ya. Onun base'ini açmak kaç oluyor? Ha, kolaymış. Arkadaşlar bu arada neyse söylemeyeceğim. Şimdi bu iyi mi? Lan ben alacaktım. Hayır. İnadım tuttu lan, bunu ben alacağım. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. En iyisi bu. Hayır hayır hayır. Ya alamadım. Nasıl? Neyse, tüm paramı buna harcadım ya. Neyse. Zaten en nooblarından bir tanesi. Ben de onlardan istesem toplar da var. Arkadaşlar bu arada rebirth atalım mı? Bir dakika. Rebirth atsam. Rebirth atsam hay petlerimi petle Bir dakika arkadaşlar. Rebirth atsam petlerim sende olsa. Arkadaşlar, devam ediyoruz. Olsa öyle olur mu? Öyle olur mu? Dedik. Lafımızı söyledik. Paralarımızı da alalım güzel bir brainrot için. Bu arada arkadaşlar, FF'de şey videosu mu gelsin? FF'de şey videosu mu gelsin? Böyle silah videoları mı gelsin? Böyle tartışma videoları mı yoksa böyle video tarz videolar mı? Şimdi soru işareti de gönderelim. Şimdi gidelim bakalım. Dur, kilitlemeyecektim. Şimdi olur mu yazdık. Olur mu? Tamam tamam. Ama geri vereceğim. Tamam. Şimdi arkadaşlar, brainrotları ona vereceğim. Rebirth atmak için. Olmuyor mu? Tamam. Şimdi tüm brainrotlarımı alsın. Yer kalacak. Rebirth atsak brainrotlarımız kalıyor muydu ya? Ben onu unuttum. Şimdi rebirth atmak için de bize yeni doğuşumuzu hazırlayalım. İlk önce sincap arayalım. Sincap ve şimdi yeniden doğuş için sincap, kaplumbağa. Kaplumbağayı bulalım. Bunlar kolay brainrotlar. O da orada brainrotlarımızı çalsın. Kaplumbağa, kaplumbağa, sen orada kal.
Şimdi güzel bir tane kaplumbağa bulalım. Evet, kaplumbağa. Satın al. Sincap. Söyleyeyim, kar sincap var mı? Sincap. Arkadaşlar nereye gittiniz? Sincap. Şimdi bu zaten ezik brainrot. Yukarıya da gidelim. Oradakiler de yüzeyi çalacak şimdi. Bir base'imi bu boş yapmıştı vallahi. Dur. Brainrotlarımız kalıyor muydu? Neyse. Şimdi bu sincap değil de dur la, dur dur, bunu alayım. Rebirth atmayacağım arkadaşlar, durun. Rebirth. Lan saniyede 1 milyon vereni buldum. Rebirth atmıyorum. Çok iyi birey. Çok iyi. Çok iyi. Pet buldum. Saniyede 1 milyon. Sincap'a ne yapalım ya? Dur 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 dur. Geri verebilir misin?
Dur dur, bir tane daha mı 1 milyon geliyor? Bana kurtsa aygırı. Bana kurtsa aygırı. Lan. Ve bebek balina lazım. Bir dakika arkadaşlar. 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 Ona da kurtu bu mu lazım acaba? K petimi verebilir misin? Misin? Onlar kolay. Kolay. Onlar kolay. İnternette. Dur. Dur. Petim. Dur petimi alayım. Petimi alayım. Ben petim olmasa bile iyi. Petim. Dur arkadaşlar, petim. Petim gitti. Bak bu da benimkiydi. Alamıyor. Alamıyorum. Oh, neyse. Zaten yine de pro biz olacağız. Nereye çıktı bu? Neyse arkadaşlar. O zaman bu videonun da burada sonuna gelelim. Size anlattım seviye atla.
Yarın bu saatte gel, video olmayacak. Video olmayacak. Diyor olmayacak. Arkadaşlar. Hadi çıkalım. O zaman neyse arkadaşlar, yavaştan bu videonun da sonuna gelelim. Arkadaşlar, daha tarz bu videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ama yine de ben mutluyum. Çünkü öyle bir brainrot kazandım, bakın. Şurada böyle 5.6, bir de saniyede 1.7 milyon veriyor neyse. O zaman yavaştan bu videoda sonuna gelelim. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Uhu.